Şimdi sıra geldi Pêşî Peya, önce yaya. Ya bu kelimede ne var? Çok anlamadım. Pêşî Peya'yı herhalde yanlış okuyorlar. Düşün, bu iki tane ana dilimizde belediyelerimizin trafik akışını kolaylaştırmak için kullanmış oldukları kelimelere taktılar. Her akşam sanki ülke işgal edilmiş, ülkeyi işgalden kurtaracaklar gibi kolluk kuvvetlerinin yanına alıyorlar. Üç beş tane de çeteyi alıp o yazıları sildirip sildirip yerine ırkçı e, sloganlar, ırkçı küfürler yazıyorlar. İşte böyle bir sistemle mücadele ediyoruz. Allah insana düşmanın da merdini denk getirsin. Bizim en büyük yoksunluğumuz mert, mert bir rakiple, mert bir düşmanla mücadele etmememizdir. İki kelimeye takılan bu sistemin ne demokratik olma şansı var, ne iyi olma şansı var, ne de bu iktidarını uzun süre devam ettirme şansı vardır. Em dibêjin serî da düşmantiya xwe rakin, du rajî em zanin hûn siyar hatin ama em soz didin gelê xwe, soz didin hevalê xwe girtîgehê.